Yeter! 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 Abi Allah aşkına koş. Durmuyor Ali. Dayı desen ağzını bıçak açmıyor. Azad'ı zor uyuttuk. Ben, ben ne yapacağım?
Tamam tabii. Azad'ın yanına gir, uyanırsa bize haber ver.
Yeter! Yeter!
Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi!
Yeter! Yeter!
Karın annesini kaybetti.
Ya ben şimdi ne diye?
Bırakacaksın şimdi bir kenara, yok sen ben. Sinirlenmek, ortalığı dağıtmak yok. Bu insanlar en sevdiklerini kaybettiler bu gece. O ne demek şimdi bir hatırla. Bir sakin ol, hatırla. Hatırla. Sakin ol. Sakin ol. Ben herkesle ilgileneceğim. Her şeyi halledeceğim. Sen de bana yardım edeceksin. Karın için. Tamam mı? Adamlar dışarıyı kollayacaklar. Kimse dışarıya çıkmayacak. Sen Azad'a bakacaksın. Ben dayıyla ilgilenirim. Bu geceyi atlatacağız. Yarın olacak. Sonra... Evet Ali abi. Sonra senle ben beraber çıkacağız yola. Tamam mıdır? Ben geldim dayı. Oğlun geldi. Ben iyi edeceğim seni.
Ezel.
Boğulacaksın. Ne dedim ki ben?
<clears throat> Cengiz, sen daha sık gelsene sabahları. Eyşan pek bir neşeli oluyor kahvaltıda.
Hı hı.
Ama gelemezsin. Aa, tabii ya, nasıl geleceksin ki? Bir sürü işin var senin. Hı.
Bozuluyorum ama bak. Bütün işleri Cengiz'e veriyorsun. Ben ne yapacağım bütün gün? Evde tüplü televizyona mı bakacağım?
<laughs> Sen, sen bana laf mı geçirdin, sitem mi ettin, iş mi istiyorsun? Ama ben nasıl çözeceğim senin dilini?
Cengiz'e sor. İyi bilir.
Cengiz yat işine girdi ya. Biraz fazla meşgul. O yüzden. Tamam. Ben sana yeni bir iş ayarlıyorum. Bir de yeni bir televizyon. <laughs> Hatta üç D de alabilir. <laughs> Ay. <clears throat> Oh.
Aa, ne oldu şimdi?
Ailevi bir meseleymiş. Sen onu boş ver de. Bana da bir iki komiklik yapsana. Bir iki şaka filan. Hı?
El Fatiha.
Kim bunlar Ali?
Annenin hayranları. Arkadaşları.
Annem. Anneciğim. Anneciğim. Ne yapacağım ben sensiz? Kim bakacak bana? Benim bebeğim olacak. Nasıl bakacağım kendim? Bana kim bakacak? Anne. Anne. Anne gitmesin. Gitmesin. Anne gitmesin. Annemi istiyorum. Gitmesin.
Baba. Baba. Oyun değil mi bu? Oyun değil mi? Senin oyunun değil mi? Annem. Annemi getir. Yaparsın sen, dayısın sen. Yaparsın, annemi getir. Getiririm de. Getiririm de annemi getir baba. Baba.
Ah. Gene yaptın yapacağını Selma. Gene kaçtın benden önce ha. Aşk olsun sana. Aşk olsun. Ama merak etme. Merak etme. <laughs> Ufak bir işim var. Onu bitirip ben de geleceğim yanına. Merak etme.
Tamam hayatım. Hadi Tuncay arabaya geç bekleyeceğim.
Kenan.
Ramiz abi.
Dayı, dayı burada olmaz.
Bırak! Bırak!
Ben yapmadım Ramiz abi.
Gel gel!
Ramiz abi dinle beni. Bunca yıl yapmadım, şimdi yapar mıyım?
Bırak dedim sana!
Bırakmam dayı, bırakmam.
Bırak!
Dinle Ramiz abi. Bugüne kadar yapmadım, bugün yapar mıyım? Ben yapmadım.
Seni gördüğüm ilk güne lanet ediyorum Kenan.
Şerefim üzerine yemin ederim ben yapmadım.
Şeref mi? İkimiz de şerefimizi gömdük oraya Selma'mla. Sen öldürdün.
O benim de Selma'mdı. Ben yapmam onu öyle şey.
Senin Selman değildi. Senin Selman değildi. Senden hep korktu, kaçtı o. Sen öldürdün Selma'mı.
Sen öldürdün! Neden bırakmadın peşimizi? Neden defolup gitmedin?
Senden kurtarmak istedim çünkü. O gün öldürmeliydim seni. O gün öldürüp kardeşinin yanına yatırmalıydım seni.
Alçak!
Kalleş. Köpek buraya kadar.
Kalleş. Buraya kadar.
Sür. Ben yapmadım.
Kapa gözlerini. Şimdi sor kendine. Ezel beni ne zaman öldürecek?
Sür. Ben yaptım Selma. Biliyorum ben yaptım.